Merhabalar Oğuz Bey. Bu haftaki konumuz kapora. Hemen başlayalım istiyorum. Kapora nedir?
Şimdi hukukumuzda esasında kapora diye tanımlanan bir şey yok. Halk dilinde kapora var. Orada da neyi kastederiz biz? Örneğin ben bir ev satın alacağım. Bu ev içinde başta 50.000 TL vermiş oluyorum. Ama hukuken önemli bir kriter var. Benim bu vermiş olduğum 50.000 TL işlem gerçekleşmedi. Mesela ben vazgeçtim. Bu para yanacak mı? Veya bu parayı aynen alabilecek miyim? Şimdi hukukumuzda ne demiştik? Kapora yok ama bağlanma parası var ve cayma parası var. Şimdi benim bir işlem için vermiş olduğum para eğer ben vazgeçtiğim zaman yanacaksa bu cayma parasıdır. Ama eğer benim vermiş olduğum bu para ben vazgeçsem bile yanmayacaksa, aynen iade alabileceksem bu hukuken bağlanma parasıdır. Şimdi hukuk ne der? Eğer siz bu paranın yanacağını açık açık kararlaştırdıysanız biz buna cayma parası diyebiliriz. Şimdi cayma parasını açıkça yazmak lazım bir. Hatta şöyle de bir durum oluyor. Mesela ben bir cayma parası mahiyetinde kapora verdim. Sonra satıcı caydı. Eğer sözleşmede işte bu cayma parasıdır diye belirtirsek o zaman ben hem vermiş olduğum parayı alırım kaporayı, üstüne bir de aynı miktarda parayı da ceza olarak alırım. Yani 50 bin verdim diyelim, toplamda 100 bin lira iade almış olurum.
Ama bunun için yazılı bir sözleşme yapmak gerekiyor. Bu cayma parasıdır diye.
Bunu açıkça belirlemek lazım. Eğer açıkça kararlaştırmazsak biz buna bağlanma parası deriz. Dolayısıyla ben vermiş olduğum kapora bedelini iade alabilirim işlem gerçekleşmezse.
Uygulamada zaten hani kapora bedeli verilirken genelde böyle bir yazılı anlaşma, sözleşme yapılmıyor benim bildiğim kadarıyla. O zaman şu anda mevcut verilen kaporaların %90'ının bağlanma parası olduğu şeklinde bir yorum yapabiliriz.
Şimdi ben burada yüzde veremem çünkü bizim karşılaştığımız örneklerde cayma parası yazan örnekler o kadar da az değil. Hani insanlar artık bu konuda belli bir bilinç seviyesine ulaştı. Paranın yanacağını açıkça belirleyen birçok sözleşme de var. Yani o sebeple net bir oran vermem mümkün değil.
Peki sözleşmede hiçbir şey yazmıyorsa ben yani Ahmet'e 100.000 TL kapora verdim. Bağlanma parası mı, cayma parası mı? Bununla ilgili hiçbir hüküm yok. Bunu nasıl yorumlamak gerekir?
O zaman bu demin de dediğimiz gibi bağlama parası sayılır. Yani sen paranı aynen iade alırsın bu sözleşmeden cayarsan. Tabii başka ihtimaller var. Karşı tarafı zarar uğrattıysan falan onları belki birazdan konuşuruz.
Peki Oğuz Bey, kaporayı kime vermek gerekir? Emlakçıya mı, satıcıya mı?
Şimdi kaporanın emlakçıyla herhangi bir ilgisi yok. Çünkü ne demiştik? Satan kişiye esasında bu para verilmesi lazım. Dolayısıyla siz bunu doğrudan mal sahibine verirseniz daha iyi olur. Bazen ama uygulamada emlakçılar bu parayı alıyorlar. Onların da mal sahibine iletmesi lazım.
Ama uygulamada genellikle emlakçıya verildiğini görüyoruz. Hatta emlakçılar bazen işin başında alıcıyla satıcıya bir sözleşme imzalatıp anlaşma olmazsa, ev satışı olmazsa bu paranın hizmet bedeli olarak, emlakçı komisyonu olarak kendilerinde kalacağını, bu paraya el koyabileceğine ilişkin bir şey imzalatıyor. Yani bu geçerli mi?
Hukukumuzda şöyle bir düzenleme var. Sen bir gayrimenkul satın alacaksan veya satacaksan bunu noterde yapman lazım sözleşmesini.
Yargıtay der ki sadece satın alma sözleşmesi değil, bunun yan sözleşmeleri de, örneğin emlakçı komisyonu ile ilgili hususlar. Emlakçılar bu parayı ne zaman hak kazanır? Normal şartlarda kendi komisyonlarına, bununla ilgili zaten başka da bir video çektik. Kendi komisyonlarını tam satış işlemi gerçekleştiği zaman, yani tapuda işlem veya noterde satış sözleşmesi yapıldığı zaman kazanırlar. Dolayısıyla emlakçı her ne kadar sözleşmeyi açık şekilde yazsa da bu paranın yanacağını, emlakçının komisyonu alacağı olarak değerlendirileceğini, bu kısımla ilgili mahkemeler çok da olumlu karar vermiyor. Bunu bilmekte fayda var. Ama bu oturmuş bir durumda değil. Yani farklı farklı kararlar çıktığı oluyor mahkemelerden.
Anladım. Peki bu kapora sözleşmesinin unsurları nelerdir? Yani olmazsa olmaz şunları mutlaka yazın dediğiniz tavsiyeleriniz var mı?
Demin de dediğimiz gibi en önemli unsur bu para yanacak mı yanmayacak mı taraflardan biri vazgeçerse. İkinci olarak şunu belirlemek lazım. Bu tam olarak ne sözleşmesi için verildi? Yani bir gayrimenkul satış mı, bir araç satış mı vesaire. Ve gayrimenkul satışsa da şartlarını belirlemek lazım. Toplam satış bedeli 1.2 milyon TL'dir. Veya tapuda işlemler 23 Haziran 2022 tarihine kadar en geç gerçekleşecektir. Satıcı şu kadarlık rakamı da şu tarihe kadar ödemeyi taahhüt etmektedir vesaire gibi detayların yazılmasında çok çok büyük fayda var. Aynı zamanda yine gayrimenkulden devam edelim. Yapılacak gayrimenkul satışına ilişkin bu gayrimenkulün nitelikleri ne? Yani 90 metrekare bir ev mi, 100 metrekare mi, 2+1 mi, 3+1 mi, iskanı var mı, üzerinde ipotek var mı, haciz var mı veya çeşitli
Bütün özellikleri.
takyidatlar var mı? Birçok özelliğin yazılmasında büyük fayda var. Neden? Çünkü siz bir kapora veriyorsunuz. Hatta bunu belki cayma parası olarak da belirlediniz. Yani para yanar şeklinde belirlediniz. Aradan 5 gün geçti, bir baktınız. Size burası 90 metrekare denmişti ama 85 metrekareymiş meğerse.
Aa, evet, evet.
Ve siz bunu nasıl ispatlayacaksınız buranın aslında 90 metrekare olarak vaat edildiğini?
Ya da şöyle olabilir değil mi Oğuz Bey? Mesela evin yaşı hani 5 yıllık demişlerdir ama ev 20 yıllık çıkmıştır.
Doğru. Böyle durumlarla da karşılaşıyoruz. Bunların kağıda açık şekilde yazılmasında çok büyük fayda var o sebeple.
O zaman bu özellikler fark edildiğinde eğer alıcı almak istemezse, sözleşmeden cayarsa kaporasını da daha kolay iade alabilir.
Tabii zaten bunu yazmanın en önemli amacı bu. Vaat edilene uyulmadığını ispatlamak. Siz bu kağıt sayesinde vaat edilene uyulmadığını ispatlayabilirsiniz ve belki de karşı tarafa ceza ödemekten kurtulmuş olursunuz.
Peki Oğuz Bey, kapora sözleşmesini nasıl yapmak gerekir?
Şimdi bu paranın demin de dediğimiz gibi bağlanma parası olduğunu kararlaştırıyorsanız normal kağıt üzerinde yaparsınız. Çünkü vazgeçtiğiniz zaman bu parayı iade alabileceksinizdir demek. Ama eğer bu sözleşmeyi cayma parası mahiyetinde yapıyorsanız bu durumda gayrimenkul satışlarına ilişkin bunun noterde olmasında büyük fayda var. Çünkü Yargıtay bunun noterde olması gerektiği görüşünde.
Peki kaporayı hangi durumlarda iade alabiliriz?
Şimdi biz burada çok çeşitli ihtimallerden bahsedebiliriz. Eğer paranın yanacağına ilişkin açık hüküm koyulmayacaksa daima zaten vazgeçilebilir ve para da daima alınabilir. Veya demin de dediğimiz gibi size vaat edilenin esasında yerine getirilmediğini gördünüz. Yani Evin metrekaresinde, yaşında veya diğer niteliklerinde istediğiniz unsurları barındırmıyor. Bu durumda da siz sözleşmeye göre paranızı geri alabilirsiniz. Veya son olarak demin ne demiştik? Bir cayma parası olarak kararlaştırıldıysa, paranın yanacağı kararlaştırıldıysa ve noterde yapılmadıysa o zaman aslında teknik olarak bu sözleşme yok hükmündedir. Yok hükmünde olduğu için de siz yine bu parayı geri alma hakkına sahip olursunuz.
Oğuz Bey, diyelim ki kaporayı ödedik. Alıcı ya da satıcı, yani taraflardan birisi vazgeçti. İşlem gerçekleşmedi. Diğer taraf kaporanın iadesinden başka uğradığı zarar için, yani bir zarar varsa tazminat isteyebilir mi?
Ben biraz daha örnek vereyim isterseniz. Biz bir ev satın almak için sözleşiyoruz ve ben bu evi satın almak niyetiyle dolar bozduruyorum. Sonrasında dolarda bir artış meydana geldi. Bu benim için bir zarardır. Eğer ben sözleşmeye uygun şekilde ve basiretli şekilde davranmama rağmen bir zarar uğradıysam bu karşı taraf yüzünden uğradığım bir zarardır ve bu zararın karşı taraftan istenebileceğinden bahsedebiliriz. Veya bunu satıcı üzerinden de anlatabiliriz. Örneğin satıcı 3 ay sonra parasını almak kaydıyla ve tapu devrini yapmak kaydıyla bir anlaşma yapıyor. Onun için de 50 bin lira bağlanma parası alıyor. Cayma parası da değil bu. Sonrasında 3 ay boyunca başka alıcılar da geliyor ama adam diyor ki yok kardeşim ben işte Ahmet'e söz verdim. Herhangi bir şekilde ben size bu evi satamam. Ama sonra 3 ay geçiyor, Ahmet sözleşmeden vazgeçmiş oluyor. Ve yeni evi anlaştığı rakamdan daha düşüğe satıyor. Ahmet'le 1 milyona anlaşmıştı. Sonrasında bugün 900 bin TL'ye satmak zorunda kaldı örneğin. Bu durumda bu 100 bin TL'lik kısımda bir zarardır ve bu zarara ilişkin olarak da bu alıcı adayına karşı satıcının dava açma ihtimalinden bahsedebiliriz.
Peki Oğuz Bey, çok açıklayıcı oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz de kapora ile ilgili yorumlarını ve sorularını, başlarına gelen olayları yorumlar kısmına yazabilirler. Bizimle paylaşabilirler.
Aynı zamanda kanalımıza abone olup bu videoyu beğenirlerse de bizi çok mutlu ederler. İyi günler dileriz.